Yasemin Hanım, bugünkü toplantı gündemimiz nedir?
Efendim, gündemimiz yıl sonu mali durumumuz, stoklarımız ve personel durumumuz.
Anlaşıldı. Evet, Necati Bey, yıl sonu ciromuz nedir?
Efendim, ciromuz gayet iyi. İstediğimiz hedefleri tutturduk. Müşterilerden olan cari alacaklarımızı büyük ölçüde tamamladık. Personel durumumuz da gayet iyi gidiyor. Bir sıkıntı yok efendim.
Çok güzel. Peki bu yıl sonu için hedeflediğimiz makineleri alabilir miyiz?
Evet, duruma göre alabiliriz. Bir sıkıntı yok efendim.
Hasan Bey, üretimde durumlar nasıl?
Çetin Bey, bu yılki planımıza uyduk, hedeflerimizi tutturduk. Bir problem gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü toplantı gündemimizi değerlendirdik. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba Yasemin Hanım.
Merhaba Kenan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çetin Bey burada mı?
Evet, burada. Sizi bekliyordu. Buyurun.
Hadi bakalım çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oo Kenan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yasemin Hanım, iki çay alalım. Buyur Kenan.
Vallahi Çetin Bey, size helal olsun.
Niye? Ne oldu ki birden?
Nasıl oldu? Görmüyor musun? Okuttuğunuz gençlerin sayısını ben unuttum vallahi. Allah sizden razı olsun. Siz de olmasanız bu gençlere kimler kol kanat gelecek? Kim bilir işlerinde ne mühendisler ne doktorlar çıkmıştır.
Bu bizim dededen babadan kalan geleneğimizdir. İşimizin, başımızın bereketidir. Bu gençlere gücümüzün yettiği yere kadar devam inşallah.
Allah razı olsun. Allah bereketinizi artırsın inşallah.
Amin.
Merhaba hanımefendi.
Buyurun beyefendi.
Nazım Bey'le görüşecektim.
Nazım Bey mi?
Evet, Nazım Bey.
Nazım Bey sizleri aramadı. Perdeleri görünce oldu.
Hay Allah. Peki onun yerine görüşebileceğim biri var mı?
Evet var. Oğlu Çetin Bey.
Mümkünse görüşebilir miyim?
Çetin Bey çok meşgul bir insan. Randevusuz görüşmesi pek mümkün olmuyor. Ama ben yine de bir sorayım.
Teşekkür ederim.
Kim diyelim?
Ben kendisiyle şahsen tanışmak isterim.
Çetin Bey bir beyefendi geldi. Önce Nazım Bey'i sordu. Nazım Bey'in vefat ettiğini söyleyince de peki bir yakını yok mu görüşebileceğim diye sordu.
Bir gelsin bakalım kimmiş?
Çağırayım efendim. Buyurun beyefendi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
Profesör Doktor Mehmet Türker.
Ben Deniz'de Çetin Albayrak. Hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen.
Teşekkür ederim. Çetin Bey, 23 yıl, dile kolay, tam 23 yıl bu anı bekledim. Bana vaktiyle burs verip bugünlere gelmeme sebep olan babanızın elini öpmek için bugün bekledim. Ama kısmet değilmiş. Yani çok istedim, arzuladım ama olmadı. Ama sizin gibi böyle değerli bir insanın oğluyla tanışmaktan, onun elini sıkmaktan da fazlasıyla bahtiyar olduğumdan eminim.
Mehmet Türker demiştiniz değil mi?
Evet hocam, doğrudur.
Babamla sizi uzun yıllar aradık ama bulamadık. Sizi karşıma Allah çıkardı.
Beni mi aradınız? Neden ki?
Bizdeki bir emanetinizi vermek için.
Size ne emanetim olabilir ki?
Gelebilir misiniz? Gel.
Çetin Bey, bugünlerimi şu adama borçluyum. Beni hem madden hem manen hiç yalnız bırakmadı. Çok yeise kapıldığım, düştüğüm zamanlar oldu. O zamanlarda bile hayalen yanımdaydı ve beni hep uyardı. Sana bugünler için burs verdim deyip bana hep istikamet gösterdi. Onu namazlarımı ve dualarımda hiç unutmadım ve unutmayacağım. Çok değerli ve çok büyük babanız var. Merakımı mazur görün. Yani tablonun içindeki yazılara pek bir mana veremedim. Acaba özel bir anlam mı var?
Malumunuz, babam varlıklı bir insandı. Oldukça da iyi bir hayatımız vardı. Sonra ne olduysa her şeyimizi kaybettik. O zengin yaşantıdan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Köşkümüzdeki hizmetçiler de gitmişti. Yemekleri artık annem yapıyordu. Hatırlıyorum da bir sabah kahvaltıya sadece zeytin koyabilmişti. O zengin, müthiş kahvaltıdan geriye kalan yalnızca zeytin. Şaşkınlık içerisinde başka bir şey yok mu diye sordum anneme. Bu sorumun karşısında annem hıçkırarak ağlamaya başladı. Babam annemin ağladığını görünce hemen yanına geldi. Ve bir müddet zeytin yiyeceğiz. Sonra dedi ve durdu. O güçlü bakışlarını üzerimizde gezdirdikten sonra alışacağız dedi. Ve ağzına bir zeytin atarak yemeye başladı. Birkaç gün sonra haciz memurları köşkümüzü de almıştı elimizden. Bir kenar mahallede eski küçük bir eve taşındık. Tabii artık bir eşyamız falan da kalmamıştı. Annem böyle bıkkın bir sesle burada eşya yok, hiçbir şey yok, burada biz nasıl yaşayacağız diyerek haykırdı. <laughs> Babam annemin hemen yanına gelip biraz sabredeceğiz. Ondan sonra alışacağız dedi. Gittiğim özel okuldan ayrılmış, devlet okuluna kaydımı yaptırmış. Sabahleyin servisin gelmesini umarken babam elimden tuttu. Bugün okulun ilk günü, birlikte gideceğiz dedi. Ve yürümeye başladık. O gün okul bana çok uzak gelmişti. Bir ara yorulup geride kaldığımı hatırlıyorum. Babamın kafası o kadar yoğundu ki geride kaldığımı fark etmemişti bile. Geride kaldığımı fark edince de durdum. Bana doğru döndü. O isyan bakışlarımı yüzünde gezdirdikten sonra o da bir ızdırap dolu bakışla yanıma geldi. Bir şey söylemesine fırsat vermeden biraz öfkeli, biraz da nazlı bir tavırla yoruldum dedi. Babamsa sakin bir tavırla biraz yürüyeceğiz, sonra alışacağız dedi.
Babam erken saatlerde evden çıkıyor, geç saatlerde geliyordu. Geldiğinde ise küçük odasına girip uzun bir süre orada kalıyordu. Sonra gözyaşları içerisinde çıkıyordu. Merakıma yenik düştüm. Odasına girdim. Baktım yerde bir seccade, seccadenin üstünde ise bir tane tesbih vardı. Duvarda ise Arapça ibarenin altında şu yazı vardı. Allah borcunu ödeme niyetinde olanın kefilidir. Babam bir gün eve farklı bir yüz ifadesiyle geldi. Ağlamaklı bir yüz ifadesi vardı. Babamı ilk defa böyle görüyorum. Kucağında ise paketler. Köşkten ayrıldığımız günden beri eve ilk defa kucağında paketlerle geliyordu. İçeri girdi. Bugünün benim için ne anlama geldiğini biliyor musunuz diye sordu. Ama konuşamadı. Cümleler boğazına düğümlendi. Bizi etrafına topladı. Paketleri tek tek bize verdi. Sarılıp öptü, kokladı. Kendisi de bir koltuğa oturup ceketinin cebinden gazeteye sarılı bir paket çıkardı. Hepimiz şaşkınlık içinde babama bakıyorduk. Ağlıyordu. Paketi açtı. İçinden bir çift yeni çorap çıkardı. O bir çift yeni çorapla babamın ağlaması arasındaki iletişimi kurmaya çalışırken babam hiç beklemediğimiz bir şey yaptı. O yeni çorapları burnuna götürdü. Kokladı, kokladı ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Hiçbir şey diyemiyorduk. Babamın sakinleşmesini bekledik. Sonra, çocuklar, ben bir gün çok büyük bir borcun altına girdim. Borcumu ödemek için çalışmaya başladığımda kendi kendime karar aldım.
Borcumu ödeyinceye kadar tüm kazandıklarım alacaklılarımın hakkıdır demiştim. Bugünse bütün borçlarım bitti. Allah'ın yardımıyla hiç kimseye bir kuruş borcum bile dahi yok dedi. Ve o eski çorapları çıkarttı. Yenilerini giydi. Ben de o eski çorapları alıp hem bir aziz baba yadigarı hem de bir ibret sembolü olarak sakladım. O çoraplar bana her gün kazandığım paralar, alacaklıların hakkıdır diyor.
Babanız sandığımdan daha güçlüymüş. Böyle müreffeh bir hayattan sonra anlattığınıza bakılırsa böyle bir darlıktan herhalde ben olsaydım çıldırırdım. Siz olsanız ne yapardınız?
Bir müddet zeytin yardı. Sonra teşekkür ederim Yasemin. Buyurun Mehmet Bey, emanetiniz.
Sevgili oğlum Mehmet, bazen istediğimizi yaparız, çoğu zaman da mecbur oluruz. Tahsil hayatınız boyunca size burs vermeyi taahhüt etmiştim. Ancak eğitiminizin son 6 ayında size burs verme imkanı bulamadım. Bir müddet sonra imkanlarıma kavuştum. Lakin bu sefer de size ulaşamadım. Dolayısıyla size borçlandım. Ve bu borçlu kaldım. Eğer böyle bir borcu gözyaşı ve ızdırapla ödemek mümkün olsaydı ben bu borcu fazlasıyla ödemiş olurdum. Zira sevgili oğlum, bu altın aylık zaman diliminde bursuna verememenin ızdırabıyla kaç gece ağladım. Her neyse, bursunuzun tarihlerindeki değerleriyle altına çevirdim. Bu altınlar sizindir. Bunlar elinize ulaştığında borçlarımın tamamını ödemiş olacağım. Sevgilerimle Nazım Albayrak.
Çetin Bey, Mehmet Bey, gerçekten ben bunlara çok etkilendim. Babanızın büyüklüğünü de görmüş oldum. Sizi de vatana, millete kazandırmış. Allah razı olsun. Artık günümüzün mücadelesi cephede savaşlarla olmuyor. İnsan eğitimi, teknoloji, bilgi, ekonomi. Bütün mücadele artık bunlarla yapılıyor. Savaşlar artık cephede değil, güçle oluyor. Allah razı olsun sizden. Bu vatan için, millet için elinizden geleni yapıyorsunuz. Gençleri okutuyorsunuz. Ekonomik olarak destek çıkıyorsunuz. Bizler de elimizden geleni yaparız inşallah. Aslımıza, neslimize, ceddimize layık insanlar oluruz inşallah.